Hayırlı cumalar.
Değerli takipçilerim, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Rıza Kök kardeşimin yanına geldik. Kendisi bir tane gök kuş kaldıracak bize.
Ha gök değil duman.
Duman kaldıracak bize.
Kapat mı
Yok bir an şey yapalım.
Gök de desem olur, duman da desem olur.
He.
Bir ara gök aldık elimize, o yumurta almıştı. Onu bıraktık.
He.
Kendisi bir kuş kaldıracak bize. Ondan sonra sohbetimize devam edeceğiz arkadaşlar. Kuşumuzu hazırladı. Rıza kardeşim ne zaman istiyorsan kaldır kuşunu. Ondan sonra gel yanımıza. Kuş son 4'e gelmiş arkadaşlar. Kesme zamanı gelmiş, makaslama zamanı gelmiş. Artık indirdikten sonra makaslar nasıl yapar onu ayarlarız. Rıza kardeşimiz binada besliyor. 4 katlı binada besliyor. Bu şekilde kümesleri var. Uçum kümesi, damızlık kümesi şeklinde.
Arkadaşlar bu arada like atalım, abone olalım kanalımıza. Kanalımız ne kadar büyürse o kadar çok, daha çok verimli videolar çekeriz size. Sen beni mi çekiyorsun?
Evet.
Orayı çeksene.
Seni çekiyorum.
Beni çekme beni.
Nasıl uykusuz arkadaşlar?
Yok.
Uykusuz her gece o soğuk sahnede klibinde yer aldı.
Ek iş yapıyorum artık.
Ajda Pekkan. Geceler ekstraya çıkıyor artık.
Ekstra iş yapıyorum. Anam diyor ev kirası. Yok lan ev kirası deme, millet inanmaz. <laughs>
Kuşumuz gezmeye başladı. Havada yükseldi şu anda. <coughs> Dişi. Şimdi arkadaşlar dün akşam çekiliş yaptık. Yani canlı yayında bir kere yazın dememe rağmen 10 kere yazdınız. Yani böyle şeyler yapmayın. Gerçekten soğuyorum yani. Bir kere basın like tuşuna, bir rakam yazın yeter arkadaşlar. Böylelikle kime çıktığı çıkmadığı belli olmuyor. Yani uğraşamıyorum. En son ne yapacağım, yapmayacağım. İnsanlar gibi. Aslında öyle yapmak lazım. Vallahi diyorum bak. Standart. Hiçbir şey vermeyeceksin, hiçbir şey paylaşmayacaksın, anladın mı? Oturacaksın, çekeceksin böyle, geleceksin, burayı çekmeyeceksin ya da bahçede her gün aynı şeyi çekeceksin, izleyecekler. İzleyen izlesin, izlemeyen izlemesin diyeceksin. Ayıp oluyor o zaman da ben kendime yakıştıramıyorum. Sevmiyorum yani.
Ya abi şimdi o acemiliktir. Şimdi çocuklara da fazla yüklenmeyelim. İnsanlar yani kuşu aç yani.
Ya ama söylüyorsun, bir kere yaz diyorsun ya.
Hayır bak
Bir kere bir rakam yaz diyorsun ya. Birden 50'ye kadar bir rakam yaz. Bu Türkçe o bak ne kadar güzel anlatıyorum değil mi?
ya güzel anlatıyorsun ama bak ya bak kendini uyanık sanan yani şimdi ağzımı da bozdu ya sabah sabah.
Arkadaşlar birden 50'ye kadar bir rakam. İşte bak ben de ona sinirleniyorum işte.
Yani işte kendini uyanık sanan bazı insanlar vardı orada. Dün ben izlemedim. Çünkü sinir olacağımı biliyordum. Çalışıyordum aynı zamanda. Gece bir iş yaptıydık. Yani ondan izleyemedim. Ama izleseydim beni biliyorsun yani.
Kuşumuz geziyor.
Aa, aldı kuş.
Orada aldı.
Yeni yeni patlıyor bu.
Kısa aldı yeni yeni, evet.
Kanadını ısıtsın hayvan. Bir altına daha kuşumuzu açmadı.
Isıtsın aynen, daha altına kuş koymadık.
Kuşun kanat tutuşu güzel gibi.
Güzel, pratik, dişi olmasına rağmen sesli, soluklu.
Sesli, deparlı bir kuştur aynen.
Bakalım ne yapacak, ne edecek.
Evet.
Onu da ben daha demin kaçırdım oraya dayının kuşu.
Ha, evet. Yumurtadan kalktı o dişi. Şu da inmiş oraya. Kuşları görmüş inmiş arkadaşlar. Şu kaçak. Yan binanın gün ısısında bu kaçak.
Ya burada ha saka varmış lan dayıda.
Var.
Bir şey çıpık değildi.
Ha, var var saka var. 4 tane varmış o.
Yağ da var lan bunun içinde.
Var. Zeytinyağı da koymuş. Takviye veriyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Şey neydi o? Kuş atacak geliyor herhalde.
Ha, kuş orada.
Şey.
Orada kuş uçuruyorlar birader yine o tarafta.
Ya abi burada kuş çok diyorum ya, burada eğer kuş uçurabiliyorsan sen kuşçusun burada.
Aynen.
Burada bu mahallede kuşçu çok.
Dayının içinde yağ da var değil mi?
Ya yok, bu kendi şeyin ya abi. Besi.
Ses yemini.
Ne bileyim ya. Bol mısırlı o zaman.
Aynen.
Rıza kardeşim bir kendini tanıt. Arkadaşlar seni bir tanısın.
Rıza Kök. Antalya'dayım.
Bakalım.
Vallahi 47 yaşındayım. 7 yaşından beri kuş beslerim.
Kuş girdi, kuş girdi.
Görüyorum lan ben görüyorum. Çekiyorum onu.
Aslan parçası.
Yani
Aferin.
Güzel geldi.
ve daha kuş şöyle söyleyeyim, yavru, onun da yavruları var. Göstereceğim şimdi, daha yavrunun üstünde artı herhalde bir haftaya kadar yumurtlar.
Hayır o.
Evet. Tek
Aa kankam da gelmiş. Bak orada dönelek duruyor bak.
Abi kuş çok bak.
Hayır hayır, atmaca var orada.
Naci abi de kaldırıyor. Onu diyor mu? Orada kuş çok. Kuş çok olduğu için atmaca da çok.
Gene gidiyor kuş.
kuş güzel atıyor arkadaşlar. Gene girdi.
Şeyli atıyor.
Aferin. Da hem son dörtte gelmiş kanatları.
Agresyonlu geliyor.
Hem daha tam havayı da dövmemiş herhalde kuş.
Evet abi, daha yani daha şöyle söyleyeyim, 2 ay daha ister.
Evet.
Yani 2 ay daha garanti ister.
Evet.
Genelde hangi tarafın kuşlarını besliyorsun kardeş? Şöyle bir kuşlarını da çekelim. Şöyle bakalım.
Yani genelde hepsi Ankara'nın. Yalan söylemeye gerek yok. Hepsi Ankara'nın desem yeridir.
Ben gelince sana söyleyeyim.
Yani hepsi Ankara kuşu desem yeridir. Zaten tanınmış kuşu.
O ligi başladı abi. Ligi başladı.
Gözleri puslu puslu şeyler var. Yozgatlıları var. Ya biraz sonra zaten.
Geldi. Gidiyor.
Yani daha kuş tam hazır değil. Daha onu göstereyim. Ha şu an
Güzel kuşları var arkadaşımızın arkadaşlar. Bıldırcınlar da var şöyle. Şişmişler.
Ben sana bir
yani yok, atarım o gırkanatı da atarım.
Yok yok, adamlar bir salıyor.
Oyun kuşu hepsi.
Ben şimdi sağlam sağlam da gelir.
Genelde burası tek soy gibi. Güzel yani maşallah.
Sağlam da gelir.
Emeklerine sağlık.
İşte saldırır. Şimdi orada kuş da olduğu için oraya da oynuyor. Şimdi gök de orada, oraya da oynar.
Burada da var.
Burada da boz dumanları ve benekli boz duman benekliler var. Yavrular var maşallah.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Oo, aleykümselam. Akdeniz'in en hızlı kuşçusu. Akdeniz'in en hızlı kuşçusu Erol Gökkaya geldi arkadaşlar.
Bak abi.
Ha bak
Hoş bulduk.
Şu kuşun gözünün şeyine bir bak abi.
akıntılı bak kuş.
Evet, iki renk yapmış.
Yani yok kuş altlarından bembeyaz yavru da gelir yani.
Evet.
Bu öyle bak olduğuna bakma, altlarından bembeyaz safta beyaz yavru gelir.
Evet.
Ne bileyim kuş vardı bizim
Maşallah.
Ha.
kuşlarla kırdıydık bir tanesi.
Ha.
Ya kırılmaya çok müsait kuşlar. Zaten kırıldığın zaman ben bunlardan sizden bir tane daha dişi göstereceğim. Kırıldığı zaman altından çok güzel yavrular geliyor. Ama kırıldığı zaman ha normal bunu uçur bir şey yok dersin.
Evet.
Ama kır uçur hem kuşa direnç veriyor, direnç veriyor. Yavrular 4-5 saat uçuyor. Yani kerkük kuşu sonuçta.
Evet.
Ama kırılmaya müsait.
Maşallah.
İlgana.
Aynen. Erol abi ne yapıyor? Gelsen otursan abi. Gel otur. Kuş atlamaya başladı. Kendini ısıtıyor.
Atlasın.
Atladı gene gidiyor.
15 dakika atladı mı?
Atlamalı. O atladı atladı.
Davanı çok güzel dönüyor kuş.
Aferin. Kuş çalışıyor arkadaşlar.
O demin ki gösterdim kuşun yavrusu.
Ha o şeyin deminkin.
Aynen.
Akıntılı.
Evet.
Ve salarım. Bunu da salarım ama bu ya damızlığa yattığı için uçmaz. Ha.
Uçmaz uçmaz, salma.
Ama size şovunu da yapar.
Yok yok.
Yani.
Havada kuş var zaten, onu salma şimdi. Kalkmasın.
Havada uçmaktan sonra doğru değil. Bir hafta yaramaz.
Evet.
Konuşup durma ya. Uçan kuşa bak. <laughs>
Uçuruyor Erol abi.
Kızdırma abi.
Dur, adam uçurdu.
Doğru değil mi Hüseyin?
Öbürkü dişi yumurta almış. Onu uçurtturmadım.
Erol abi sende de var.
Ha?
Kaldır. Verdiğim yavruyu kaldır. Sende de var. O kuşun.
Ben kaldırmam. Ben Türkiye şampiyonasına kaldırırım kuşları.
Ha o.
<laughs>
Kaçak var orada bak bir de. Kaçak da gelmiş.
Ha?
O gidecek ama.
Sana indireceğim diye uğraştım da kara kuyruk o.
Kara kuyruk.
Olsun sen ama kuş uçuyor şimdi.
İşte havada kuş var diye salamadım. Yoksa inecekti o sana.
Birazdan salar bakarız.
Beklesin ya, dursun.
Aynen.
Geldi.
Boş ver.
Baba birinin kuş davayı baş yapıyordu. 3 takla 4 takla çeviriyor.
O boz geziyor daha ya ne zamandır.
Hayır daha orada bir tane kuş gördüm.
Ya burada kuş uçurmak var ya mesela biraz sonra bak oradan biri kuş uçuruyor, oradan biri uçuruyor.
Çok çok burada kuş çok. Var var bak karşıda var, öbür tarafta şurada var.
Oo, her yerde kuş var burada.
Her yerde kuş var. Aha ak kuyruk kalktı vallahi gidiyor.
Kara kuyruk gitti.
Kara kuyruk gitti lan.
Geçsin ya.
Vallahi gel.
Vallahi gitti. Dönecek gelecek mi yoksa nasıl?
Sanmıyorum.
Dikine gitti kuş.
O Yunus'un üstüne niye gitti?
Ya o gaza serdi açtı.
O dişi yumurtadan nasıl kaçırdı onu, kaldırdı.
Ha.
Şuraya koyuverdim kuş da kalktı.
O da oraya düştü. Eke aferin, güzel geliyor kuş. Af.
Aferin. Ses soluk var. Arkadaşlar kuş kan omzuna yüklenemiyor.
Bizim kuşlar gibi lan, bir takla iki takla başlıyor.
Olabilir nasıl?
Yani ilk başlar lakayı hareketler yapıyorlar ya.
Evet. Evet.
Çocuklar.
Şımarık, laubali, ciddiyetsiz, karaktersiz, hasiyetsiz.
Hiç sevmem onu. Kuşu vurasım geliyor.
Say.
2 hafta sonra kuşa bakıyorum fişek oluyor. <laughs> Ateş ediyor.
<laughs> İşte öyle sabredeceksin.
Bana bir çift kuş ver dedi. Bir tanesini var ya bayağı bir uçurdum. 5-6 ay. Salla abi gitsin bunu diyor. Hani takla attıktan sonra aşağı doğru ne biliyor musun?
O olmaz Erol abi.
Salla salla dedi.
Aynen.
Hemen gönderdim onu.
İyi etmişsin Erol abi. Ya kuş oyunmuş Erol abi. Kuş kafayı fişeğe tuttuktan sonra ya dikine gidecek ya yukarı tekrar devam
Aynen.
Ya böyle gidecek pampa yapar.
edecek. Geldiği yöne geri dönerse güzel olur. Hele bir de kuyruğunu sallarsa şöyle boyundan çıkınca Bekir emmimin tabiriyle 10 numara olur yani.
Evet.
Öyle kuyruk sallayan kuş varsa gidelim izleyelim.
Ama aşağıya sallayan kuşu ben sevmiyorum abi. Kuş fişekten sonra kendini aşağı salmayacak.
Evet ya. Şeker yok onda.
Fişekten sonra kuş kendini aşağı salmayacak arkadaşlar.
Aynen.
Size benim nacizane tavsiyem, eğer kapınızda öyle kuş uçuruyorsanız fişekten sonra kuş kendini aşağı kafası salıyorsa, çıktığı kadar yarısında iniyorsa boş verin o kuşu. 3 metre bile salıyorsa boş verin.
Onun verdiği kuşlar vardı bende zaten ya.
Lan abi.
He?
Rıza'nın verdiği kuşlar var bende.
Evet.
Ama bir türlü daha yavru alamadık.
Alırsın abi ya, havalardan olur, şundan bundan olur.
Alırız be. Ya yavru aldık bir çift işte. Tam büyüdü, yeme düştü. Bir gün arayla öldü kuşlar.
Sen bir daha yavru aldığında şöyle tüylendi mi yumruk kadar ya daha büyük oldu mu ben sana şırıngayla iğne veren bir iğne yap onlara.
Evet.
Aşı yap.
Ha tamam.
Aşı yap abi. Senin orada üveyik çok çatıda.
Çok.
Geliyor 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 geliyor.
Ha işte üveyik hastalandırıyor hayvanı. Aferin maşallah.
Daha heyecanlı kuş bak.
Heyecanlı heyecanlı.
Yani daha şey ya.
Heyecanlı olmasa ayaklarını toplayıp
Heyecanlı.
Yumurta falan görmedi herhalde daha bu hayvan.
Yumurtlayacak.
Yumurtlayacak mı?
Eşi atmış yumurtlayacak dedi. Eş tutmuş.
Ha, belki yumurta falan varsa.
Diğerini atacaktı. Gök vardı bir tane. Onu dedim atma. İyice yumurtayı almış. Sırtını şişirmiş.
Ya olmaz o.
O olmaz. Daha 2 gün anca yumurtlar ama gerek yok. Bozmaya gerek yok.
Çabuk iner zaten.
Gerek yok.
Bence.
yorar kendini kuş ya. Niye kuşu eziyet ettirelim ki?
Aynen. Gerek yok eziyet etmeye.
Ben bir haftadır ak kuyruğu uçurmuyorum. Bak adam uçurmuş.
Uğur hadi gidelim dedim.
Heh.
Yok diyor, ben diyor meşhur olduğumu alacağım kadar diyor. Türkiye'ye beni tanıyor diyor.
Uğur kim ya?
Uğur dün geldi. Uğur'a, limonları Uğur'a verdik.
Limonları ver diyor Uğur'a.
Uğur bak beğenip de gelmemiş. Dün diyor kuş, dün çektim ya onu.
He.
Ben meşhur aldım artık gerek yok demiş. Bir daha çektim yani.
Yok yok ondan değil.
He.
Beni bana ettim kuş pazarındayım. Kuş pazarına gitmiş.
Ha.
Ya Uğur'a bak kim ne derse hemen arkasına takılıp gidiyor.
Kaç yıldır bu soyları besliyorsun kardeşim? Biraz anlat bize onları.
Bunlardan aşağı yukarı 15 seneye geçti.
Çalıştın mı bunları yani?
Çalıştım.
Sürekli üstüne düşüyor musun?
Aynen. Hatta bundan bir yavru daha varsa uçuyor. Oraya gideceğim zaten.
Heh.
Biraz sonra da oraya gideceğim. Bir yavru da aynı kardeşinin. Bir yavrusu da orada uçuyor.
Anladım.
Şimdi oraya gideceğim zaten. Biraz sonra arkadaş gelecek gene. Şahin dedim. Şahin gelecek.
He, buraya mı gelecek?
Evet. Varsa gideceğiz işte. Bunun bir kardeşi ona ver dedim. O uçuracak.
O da başlamış güzel.
Güzel. O da dişi mi erkek mi?
Abi dişi diye söyledi de.
Evet.
Ama altılı yedili başladığını söylüyor. Ben gözümle görmedim.
Bunda takla az, onda çok o zaman.
Tabii.
Ananı satayım.
Ya.
Bu kuşu patlattı.
O tamam ya.
İşte altını kuş altını.
Kızmış.
Diğer dişi arkadaşlar bunu nasıl kümesten kaçırdı. Yumurtadan kaldı, kalktı.
Namussuz uçuyor.
O da yan tarafa konduydu. Oradan kalktı da iner o şimdi, uçmaz o kart. O eke kuş.
Damızlık zaten.
Bunu bile zamanında çift taman gelir 6-7 taklayla oynar. O göke.
Yok o kuş pratik kuş. Ben nasıl elime aldığımda da dedim zaten.
Evet.
Dedim zaten ben de.
Çift taban gelir 6-7 taklayla oynar.
Bu kuş pratik kuş.
Aynen. Şimdi senin kuş onunla takılır. Şahin'im gel yukarıdayız. Ay. Anladım. Ha, müsaitsen bu yere gel kuş uçuruyoruz. Hüseyin abi gir var.
Bu ilk uçurduğu dişi gezme fazla açılmıyor kuş.
Tamam hadi görüşürüz. Hadi tamam sağ ol.
Daha özgüveni tam kendine gelmedi.
Aynen. Fazla açılmıyor.
Özgüveni gelsin o kuş açılır.
Geldi.
Değil o Göko.
Yok.
Göko.
Eke olan.
Ha Göko.
Doğru.
O eke.
Eke dediğin abi o da 6 yaşında.
Eke zaten işte.
Ha.
Sen şimdi bozu başka kuşa mı vurdun?
Bak bu kuş da
Yok abi işte daha aynı anda yumurtladı gene. Bir de altına çekeceğim, yumurtasını çekeceğim.
Onu bilmiyorum. Perdeli bozu diyor.
Tamam işte bunda ya. Altına yumurta çekeceğim yer yok. Şu anda çekemedim.
Ha bu gökdenek şey mi? Dişi mi bu?
He he.
Ha bu benim oradayken iyi oynuyordu da. İşte bunun yavrusu.
He.
Bir çift aldım baktım. Güzel. Bu da beğendi. Gözü kalıyor bunun gözü kuşlarda. Ondan sonra kuşlar bir hafta içinde öldü.
Aşı yapmak lazım Erol abi. Senin orada ve çok aşı yapalım. Sen yavru az büyüdü mü, şöyle yumruk kadar oldu mu? Hemen ara bana iğne çekeyim.
Ben dedim ben bakamıyorum. Sen hiç olmazsa takviye de yapıyorsun dedim. Al
Ya şu
Enseden.
götür kuşları.
onlar gök de veriyor o sarı dumanlar. Gök perçemli de veriyor.
Aldı getirdi.
O orijinal sarı dumanlar gök perçemli de verdim.
Anladım.
3 günde <laughs> üçüncü gün kayıp ettim. Üçüncü gün 3 gün sonra da geri geliyor kuş hasta halinde.
Evet.
şekerli su şey yapıyor.
Ya biz profesyonel olmaz olacaksın. Dışarıdan kuş geldi mi iğnesini düğmesini yapacaksın. Yoksa
İşte abi ayrı bir kümese koyacaksın. Karantina kümesinde tutacaksın. Ondan sonra şey yapacaksın.
yani aşağı seninki gibi 3 tane 4 tane kümesin olacak.
Aynen öyle.
Evet.
Ayrı ayrı kapacağım. Altına kuş
Hatta daha da fazla olacak.
Altına kuş alalım mı? İstiyorum şey yapalım mı?
Sal sal. Sal. Sen inerse de insin.
Aa biz yokmuş gibi uçuyor.
Sen normal nasıl uçur?
Yok kolay kolay inmiyor.
Ha, nasıl uçuruyorsan öyle uçur. Hem kuşların çıksın hem kuşları görsün arkadaşlar. Burası genelde tek soy arkadaşlar. Şu kümes. Bunlar neydi?
Yozgat. Gökebece'nin kuşlarından al.
He.
O ikisi de aynı.
Ben beğendim erkekler. Lan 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 lan.
Bu da onun erkeği zaten. Uçan kuşun erkeği.
Kanat arası.
Tepeli çok bunda.
Ha, süslü kuşları.
İstiyor.
Benim sevdiğim gibi süslü.
Aha.
Bu da uçan kuşun yavruları kardeş.
Evet. Birini tepeli vermiş.
İnce bir hayvan.
İncek.
Zaten yumurta almış götüne de.
İyi.
Aferin. Yerine indi.
Aslında buraya inerdi ama.
Ya biz de varız ya şimdi.
Eşi dedim ya.
Buraya inerdi.
Evet arkadaşlar.
Ha, sana bir tane daha kaldırabilirim. Bakayım. Gerçi kaldır, havada kalsın, önemli değil.
Bir gök bir boz dumanlı vermiş yavruyu.
Bak.
Uçuracağım bunu.
Tutacağım şimdi. Kaldıracağım şimdi.
Kuşların altına kalkamadı.
O kuş yumurta alan kuş değil mi?
Aa.
E onu niye kaldırıyorsun ki?
Kaldırma o zaman ya, kaldırma.
O yumurta almışım. O kuş ondan uçmuyor. Sen elleme onu. Bak ben sen demin elime aldığımda dedim ya sana onu kaldırma diye.
Kaldırma ya, boş ver ya.
Kaldırma, boş ver.
Yavrular güzel ha.
Yeter uçtu. Yavrular kibrit gibi maşallah. Ha. Lan şerefsizler.
Gözleri de renkli lan bunlar, mavi göz.
Babaların gözünü vermiyor. Hiçbir zaman vermedi.
Verirse zaten damızlık yaptı.
Zaten kabul. Hiçbir zaman vermedi.
Şimdi takviye yapacak.
Valla bu hale getiriyorum, hala takviye ediyorum abi.
Takviye şart. Akü kablosu bağla bunlara sen.
Aynen öyle.
Çift akü.
Ya abi takviye yapma zaten kuşların fizikleri de çok güzel oluyor.
Aynen.
Ha?
Kuşların fizikleri de çok güzel.
Değil mi?
Çünkü bakımı da iyi hayvanların. Anne baba kusuyor, dayı burada elle
Evet.
Aynen takviye ediyorum abi.
besliyor. Baksana hayvanların kursana maşallah.
Evet. Pet şişeyle sistem yapmış. Sistem fucking diyor yani.
Ha, bak.
<laughs>
Bunların anası mı, babası tepeli mi? Babası mı tepeli?
Babası.
Bir tanesini tepeli vermiş.
Dişi tepeli vermiş,
Şeyi çekti.
Erkek zaten gitti direkt bak yanında dişinin.
erkeği güzel.
Aynen. Kızdım, o da yumurtlayacak ya. O da yumurtlayacak.
Erkek direkt zaten ensede arkadaşlar bakın.
O da yumurtlayacak.
Zaten kuş ensede. Belli yani.
Öyle.
Hoppa.
Kanat uçuyor herhalde bak. Civarlı mı?
Civalı.
Civalı.
Ben fındıkçınları çektim mi?
Hı.
Onlar da şeylerin altındaydı herhalde.
Yok o demek ki puslu gözlü.
O fincanla şeyi çek abi.
Ha.
Puslu dişinin altında bunlar.
Oo bunlara da...
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ona ana babası bakmış. Sen onlara takviye yapma şu anda.
Hafif hafif yapıyorum abi.
Niye yapma biliyor musun? Şimdi anne babadan yavru yem istemezse anne baba bakmayı bırakır. Bütün sorumluluk sana kalır.
Aynen.
Anne baba görevini hissedecek. Yavru yem istemezse
Yok. Çok basmıyorum. O sesi çok basmıyorum.
full oldu kursa.
Ama anne baba kustuğu için de oldu. Ben üstüne takviye ettim.
İşte bak yemleme saati olursa çok daha iyi olur.
Daha yok yemlemedim hiçbirini. Hiçbirini yemlemedim.
Ha işte bak o yüzden doldurdum şimdi, yem istemeyecek yavru ne olacak? Anne baba kusmayacak. Ondan sonra unutacak yavruyu. Çünkü diyecek ki bunun ihtiyacı yok ki, gelip istemiyor diyecek.
Sonra Rıza anne gel beni besle.
Ha, ondan sonra sen beslemek zorunda kalacaksın. Kalkacak yavrunun üstünden anne baba.
Şimdi böyle yapıyorsun ya, Mart'ta işe başladın mı ne yapacaksın?
Ha işte sıkıntı olur öyle. Ha kuşu anne baba zayıf bakıyordur, takviye yaparsın, yemlersin. Ama yavru yem isteyecek, vizik vizik gagayı vuracak anneye babaya.
Hepsini veriyor devamlı ya.
Adamın sistemi.
O demek ki cici, bu da cici başın yavruları.
Cicibaş vermemiş onları herhalde.
İşte cici baş biraz kırgın. Sıkıntı orada. Biraz cici baş kırgın.
Malzeme bitti.
Yok da yaparız malzemeyi ya.
Birinin gagası bak şey olmuş. Siyahlı çıkmış bak.
Alacalı.
Alacalı.
Vallahi kümese girdikten sonra hepsini doyuruyorum abi.
Şöyle göstereyim size arkadaşlar kuşları da yakından. Perçemliler, perçem takka perçemliler. Kirli benekliler.
Yarın geçerken görmüş abi şeyini.
Öyle göstereyim arkadaşlar size. Yavrular, yavru. Yine yavrular. Biri çift tepe, biri düz. Ne vermiş yavru? İkisini de düz vermiş. Evet arkadaşlar, emeklerine sağlık arkadaşımızın. Kuşlar da gayet güzel. Göstereyim size tekrar. Bakın orada yavruya da kusuyor hemen, ispir var. Görüyor musunuz? Bakıcı. Maşallah. Pildircinler de burada.
Oraya Bir hafta sonra ondan sonra tamam.
Evet arkadaşlar. Bu ziyaretimizde burada sonlandıralım videomuzu. Rıza kardeşimin. He?
İki tane kuş alacak yani bunları da onlar da güzel kuşlar.
Ha.
Salacağım bunları.
Bunları eşe attım da.
Ha.
Gezegen 3-4 gündür böyle kapalı. Allah Allah. İşte diyorum uçmaz olmuş damızlıkta. O şu zamanda uçtu yaptı işte. Bir tanesini atmacaya verdim. Uçuralım. Millet görsün dedik. Atmaca.
Bu dişi herhalde.
O demek ki sorduğun erken kardeşim. Bu bir tane kara duman erkek vardı. Bu neyin şey dedin ya.
Ha yaşlı düz.
Ha? Düz değil takalı. Koyu olan şuradaki damızlıklardaki.
Ha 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 tamam.
Öz öz kardeş.
Takla atma yarışmasına sokacağım bunu. <laughs>
Ya ben bunu sarı dumanlarla kırdım mı böyle veriyor. Çok bol taklalı veriyor.
Metraj nasıl oluyor dayı?
Aşağı yukarı 25 metreyi öldürmüyor birader. Üstü var altı yok öyle söyleyeyim sana.
İyi. Allah bereket versin.
Ha.
25 metre güzel bir metre yani.
Üstü var altı yok.
Evet değerli takipçilerim. Bu videomuzu da böyle sonlandıralım. Kardeşimizin emeklerine sağlık. Nasuç'um.
Görüşürüz.
Erol abi.
Abone ve like unutmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Kardeşim sağ olasın.
Eyvallah kardeşler sağ olun.
Bizi misafir ettin.
Size sağ olun.
Tüyüncü ömrü olsun kuşlarında kardeşim. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere diyoruz. Değerli takipçilerim, abone değilsek abone oluyoruz.
Sağ olun kardeşim.
Aboneysek like ve güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Esen kalın. Gel. Gel.
Benimkinden adam mı geliyor? Benimkinden
Nasıl buna bakıyor yani. Bu bakıyor hayvan oluyor.
Allah Allah.
ya bu adam görmüyor benim kuşlar. Adam görmediği için
Adam görmedi için. Geçen dedim Rıza geldim şöyle arkadaşlar dedim. Daha iyi oynadı dedim onu.
ya kuş buraya iniyor.
İki yapan kuş 3-4 yapar. Bana verdiğin kuş mu 3-4 yapar.
Havada da şey.
Atmaca çok. Uçuş çok oldu. Atmaca çok kolay kolay kuş uçuramıyor. Hemen yapışıyor atmaca.
Şurada eliyle koymuş ki daha da
İşte onun için fazla kovalamıyorum. Taklayı döndürdüm. Ondan sonra.
O.